S S K ve Bağkur emeklilerinde ise bu oran yüzde on dört olarak ortaya çıkmıştır. Tüm emeklilerimizin maaş artış oranını yüzde yirmi beş olarak uygulayacağımızın müjdesini vermek istiyorum. Partisinin grup toplantısında konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, memur ve emekliye verilen zam oranının yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıktığını açıkladı. En düşük emekli maaşı da üç bin beş yüz liradan beş bin beş yüz liraya çıkarılmıştı. Zamlı emekli maaşı ödeme tarihi gündemde yer almaya devam ediyor. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nca milyonları ilgilendiren en düşük emekli maaşını yedi bin beş yüz T L'ye yükselmesini ve emekli ikramiyesini iki bin T L öngören kanun teklifiyle ilgili son dakika gelişme yaşandı. T B M M Genel Kurulu'nda emekli maaşlarıyla ilgili düzenleme kabul edildi. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı S S K, Bağkur ve emekli sandığı ödeme tarihlerine odaklandı. Peki, yedi bin beş yüz zamlı emekli maaşı ne zaman yatacak? İşte, emekli maaşı ödeme tarihi ve konuyla ilgili ayrıntılı bilgiler. En düşük emekli maaşı ne kadar, zamlı emekli maaşı ne zaman yatacak soruları gündemde yer almaya devam ediyor. Zamlı emekli maaşı ödeme tarihleri, S S K, Bağkur ve emekli sandığı emeklileri tarafından takip edilirken son dakika gelişme yaşandı.